Merhabalar, ben Haliliye Bir Nolu Sağlık Hayat Merkezi'nden uzman diyetisyen Hatice Demir. Bayram döneminde yaz dönemine özellikle denk gelmesinden dolayı havalar çok sıcak. Bu dönemde bayramda ikramlıklarımız bizim kültürümüzde, geleneğimizde çok fazla olduğu için tatlılar, şekerler, çikolatalar ve et tüketimi yoğun olarak artacaktır. Sağlıklı bireylerin özellikle ve kronik rahatsızlığı olan, işte diyabet, tansiyon, kalp damar rahatsızlığı olan, hipertansiyonu olan, kolesterol yüksekliği olan, mide rahatsızlığı olan kişilerin özellikle dikkat etmesi gerekiyor. Hafif bir kahvaltı yapmak günün en önemli öğünü olduğu için önemli. Kahvaltıda kavurma, hamur işleri, işte börekler tüketmek yerine işte kahvaltılıklar, işte peynir, zeytin, işte yumurta. Güzel bir kahvaltıya bu şekilde başlamak bizim için önemli. Kurban etleri nasıl tüketeceğiz? Bildiğiniz gibi etler protein olduğu için sindirimi de emilimi de zor olan besinler. Kurban kesildikten sonra etleri dinlendirerek tükettiğimizde sindirim açısından bizler için daha sağlıklı olacaktır. Özellikle etleri pişirirken haşlama, fırında, yağsız kavurma, ızgarada pişirme yöntemleri tercih edilmeli. Etleri kendi yağıyla pişirmek bizim her zaman tavsiye ettiğimiz bir yöntem. Ekstradan içine tereyağı, kuyruk yağı, iç yağ kullanmamıza gerek yok. Et yemeklerini biz özellikle öğle saatlerinde tüketilmesini sindirim açısından daha uygun olduğu için öneriyoruz. Et yemeklerinin yanında özellikle yanında bir salata olabilir veya zeytinyağlı bir sebze yemeği mutlaka bulundurulmalı. Dengeli bir besin öğünü olması açısından. Izgarada pişirme yöntemini tercih ettiğimizde özellikle et ile ateş arasında bir on on beş santimlik bir mesafe olması gerekiyor. En az iki iki buçuk litre mutlaka su tüketilmeli. Çikolata, şeker tarzı besinler çok fazla kullanılıyor. Bunların yerine özellikle kuru veya normal mevsim meyveleri, kuru yemişler tüketilebilir. Ağır tatlar yerine yine sütlü veya meyveli tatlar yine tercih edilebilir. Yine bayramda da fiziksel aktivitemize dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle hafif tempolu bir yürüyüş yaparak yine fiziksel aktivitemizi sürdürebiliriz. Etleri büyük parçalar halinde değil de küçük yemeklik halinde hazırlanarak buzdolabının derin dondurucu kısmında eksi iki derecede birkaç hafta, eksi on sekiz derecede daha uzun süre saklanabilir. Yine biz dondurduğumuz etleri çözdürürken dışarıda oda ısısında veya kalorifer peteğinde veya sobanın üzerinde çözdürmek yerine özellikle buzdolabının sebze kısmında çözdürülebilir. Çözdürdüğümüz etleri de mutlaka bizlerin tüketmesi gerekiyor. Tekrardan dondurulmamalı. Tüm vatandaşlarımıza aileleri ve sevdikleriyle mutlu, keyifli, sağlıklı, güzel bayramlar geçirmelerini diliyoruz.